Çocuk şubeyi tanıyor musunuz?
Tanıştım.
Tanıştınız.
Evet.
Ee, toplum destekli polisi biliyor musunuz?
Onu bilmiyordum.
Peki mahalle polisinizi tanıyor musunuz?
E, mahalle polisimi ben buraya yeni taşındığım için tanımıyorum. Mesken'deki mahalle polisimizi tanıyorum.
Bize yeter.
Çocuk şube polisini biliyor musunuz?
Hayır.
Toplum destekli polisi biliyor musunuz?
Hayır. İlk defa duydum sizden.
Peki mahalle polisiniz var. Onu tanıyor musunuz?
Mahalle polisini hiç duymadım vallahi.
Gelen polis arkadaşlarının hangi şubeden olduğunu biliyor musunuz? Çocuk şube.
Çocuk. Çocuk şube.
Çocuk şube.
Ee, çocuk şubenin yapmış olduğu çalışmalar var. O çalışmalardan haberiniz var mı?
Evet.
Çocuk şubeyi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz. Osman abimiz de burada.
Osman abiniz de burada.
Evet.
Memnun musunuz onların burada aldıkları düzenlerden?
Memnunuz. Okul giriş çıkışlarında olsun güvenliğimizi sağlıyorlar.
Ee, yapılan çalışmalar ne düzende biliyor? Onlarla ilgili bilgin var mı?
Yani hissettirdikleri kadarıyla bence gayet iyi bir düzenleme yapıyorlar. Okuldan çıktığımız andan itibaren kendimizi güvende hissetmemizi sağlıyorlar.
İşle sanat, spor, ibadet, güven içinde devam et. Bekler sizi bu emniyet, her yerde ve hep iyi niyet. Huzur, mutluluk bize emanet, güvende olmanız bize yeter.
Anlaşıldı merkez.
Bize yeter. Herkesin çok mutlu olması bize yeter, bize yeter. Gözlerin silinmiş damlası bize yeter. Artar kolay gerisi yok. Bekler sizi bu emniyet, her yerde ve hep iyi niyet.
İşle sanat, spor, ibadet, güven içinde devam et. Bekler sizi bu emniyet, her yerde ve hep iyi niyet. Huzur, mutluluk bize emanet, güvende olmanız.
Dop dolu bir programla yine karşınızdayız. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube ve Toplum Destekli Polisin çalışmalarına katılacağız. Az önce onlar sabahın erken saatlerinde çalışmaya başladılar ve biz de onlara eşlik etmek üzere yola çıkıyoruz.
Bursa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube Müdürümüz Sayın Oktay e, Yıldızer ile birlikteyiz. Oktay Bey, Çocuk Şubesi hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Çocuk Şube Müdürlüğü bin dokuz yüz doksan bir yılında ülkemizde ilimizin de olduğu büyük şehirlerde olmak üzere kuruldu. Bugün ül- ülkemizdeki bütün illerde var.
Evet.
Çocuk Şube Müdürlüğümüzün kuruluşunun temelinde Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, çocuğun yüksek yararını ve ülkelerin çocuğun fiziksel, ruhsal gelişimi açısından korunması gerektiği ilkesinden çıkmıştır. Bu doğrultuda çocuklara ilgilerle ilgili her türlü adli ve idari işlemler, çocukların suç mağduru olmaktan ve suç işlenmesinden korunması, böyle bir durumla karşılaştığı halde de çocuklara özgü onları koruyucu uygulamaların özel mekanlarda ve yetkili ve uzman kişiler eliyle yürütülmesi amacıyla kurulmuş e, Emniyet Teşkilatımızın bir şubesidir.
Evet. Evet. Peki bu çalışmalarınız arasında zannediyorum ki e, liseler, ilkokullar ve ilköğretim okullar da kapsam içerisinde. Buralarda yaptığınız çalışmalarla ilgili bize biraz bilgi aktarabilir misiniz?
E, Bursa örneğinde sekiz yüz bin çocuk, beş yüz bin öğrenci var. Böyle olunca da bizim doğal olarak hedefimiz de okullara giden çocuklarımızın e, güvenliklerinin sağlanması, bunların çeşitli risklere karşı bilinçlendirilmesi, aileleriyle ve diğer okul yönetimiyle birlikte okullara giden bütün çocuklarımızın e, güvenlik standartlarının, eğitimin güvenliğinin artırılması bizim temel uygulama alanlarımızdan birini oluşturmaktadır.
Evet. E, yalnız şunu görüyoruz e, müdürüm. Birçok aile okuldaki e, çocuk şube müdürlerinden habersiz. İlkokul öğrencilerimize ya da ortaokul, lise öğrencilerimize sorduğumuzda sizleri çok iyi tanıyorlar. Çocuk şubedeki e, polis abilerini. Ancak velilerin bundan haberdar olmadığını görüyoruz. Evet. E, onları haberdar etmek için de açıkçası bu programı biz e, yüklendik. Bu konuyla ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Özellikle sizin e, vesilesinin, vesilenizle e, Bursa kamuoyundaki okullarımızda yapmış olduğumuz çalışmaları anlatma fırsatı bulacağız.
Hı hı. Evet.
Şunu ifade etmek istiyorum. E, şubemizin en önemli birimlerinden biri olan okul güvenliklerinin Tedbirleyen büromuz tarafından bütün okullara yönelik e, okul polisi görevlendirmemiz var.
Hı hı. Evet.
Yani her okulda bir okul irtibat polisi memurumuz var. Bu görevlilerimiz okullardaki eğitim sorunlarıyla, öğretmenlerle, rehber öğretmenlerle koordineli bir şekilde okulların güvenliğine ilişkin her türlü sıkıntıyı anında paylaşıyorlar.
Evet.
Ve bunun dışında okul polislerimizle birlikte emniyet teşkilatımızın çeşitli birimleri de okullar etrafında, okula giriş ve çıkışlarda veya öğrencilerin yoğun olarak bulunduğu yerlerde kontrol ve uygulamalar yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Ancak tabii tanınırlığımız çok yok. Onun da bir nedeni işte az önce söylediğim gibi çok mazisi eski olan bir birim değiliz.
Hı hı. Evet.
Fakat şu an sizin de özellikle teşekkür ederim. Üzerinde giymiş olduğunuz bu özel kıyafetimiz, işte şubemizin daha merkezi bir yere taşınması nedeniyle biz e, topluma daha çok e, ulaşmak istiyoruz.
Evet. Hı hı.
İki sebepten dolayı: bir, e, mağdur olan, suça sürüklenen çocuklarla ilgilenebilmek için, bir de toplumdaki çocukların güvenliklerini daha iyi alabilmek için ailelerle, sivil toplumla ve toplumun bizimle işbirliği yapacak her kesimiyle e, bu anlamda tanışmak, işbirliği yapmak istiyoruz.
Evet. Geçen sene başlatmış olduğunuz bir proje var. Daha doğrusu birçok projeniz var. Onlardan da ben bahsetmek istiyorum.
Çocuk Şube Müdürlüğü'nden, Proje Yönetim Koordinasyon Merkezi'nden Polis Memuru Gürkan Şirin. Yürütmüş olduğumuz projelerde Kozadan Kelebeğe Güvenle Geçiş Projesi kapsamında ilkokul, orta öğretim kurumlarına vermiş olduğumuz seminer kapsamında vermiş olduğumuz seminerlerin ana başlıklarına baktığımızda güvenli internet, çevreden gelebilecek tehlikeler, trafik bilgisi, toplum destekli polisin vermiş olduğu eğitimler var, trafik e, şube müdürlüğümüzün vermiş olduğu e, seminerler var. Çatısı Çocuk Şube Müdürlüğü altında kurulan bu projede hedef öğrencilere ulaşabilmek ve çevreden ve güvenli internetten, internetin kullanımından doğurabilecek sonuçlar hakkında çocukları ve velileri uyarı amaçlı seminerler düzenliyoruz. Bu yıl Çocuk Şube Müdürlüğü olarak sekiz bin öğrenciye ulaşmışız. bin küsür veliye ulaşmış bulunmaktayız.
Bunun dışında diğer projeleriniz de var.
Evet.
Bir Umut Ver, değil mi?
Evet.
Bir projeniz de Bir Umut Ol.
Evet, bir Umut Ol projemiz var. Bir, e, bir Umut Ol benim için projemiz de e, bir takım imkan ve olanakları yoksun olan e, çocuklarımızın e, kendilerine bir rol model olarak e, belirleyecekleri bir e, öğrenci grubuyla, üniversite öğrencisi grubuyla belirli bir dönem içerisinde bir takım etkinlikler yaparak sosyal, sportif, kültürel çalışmalarla bu projenin e, gerçekleştirilmesi noktasında da e, Ergün komiserimiz kendisi burada.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun koordinesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki Ergün Bey'den de bu bilgileri kısaca alalım.
Olabilir.
Şimdi üniversitenin eğitim fakültesinde öğrenim gören üniversite öğrencilerin topluma hizmet uygulamaları diye bir dersi bulunmakta. Bizim de yine işte aynı şartlara sahip olmayan öğrencilerden belirlediğimiz okullarda rehber öğretmenleri, okul idarecileri ve bizim okul irtibat görevlisi polis arkadaşlarımızın belirlemiş olduğu çocuklarla üniversiteye öğrenim gören üniversite öğrencilerin birebir eşleştiriyoruz. Hafta içerisinde Mernos Kongre Kültür Merkezi'nde iki gün çocukların derslerinin desteklenmesine yönelik programlarımız var. Hafta sonlarında komple çocuklara şehrimizin genel Tarihi, kültürel, sosyolojik yapısının öğrenmesi için geziler, sinemalar, tiyatrolar, ayrıca il dışlarına İstanbul gibi, Çanakkale gibi, Ankara gibi e, gezilerimiz bulunmaktadır.
Biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Salih Hacıoğlu, sosyal hizmet uzmanı olarak şubemizde görev yapıyorum.
Evet.
Burada e, mağdur çocuklarımız ifade alınırken onları ifade öncesi rahatlatmak, ifadeye hazırlamak için e, ifade öncesi onlarla görüşüyorum.
Hı hı.
Kayıp olan çocuklarımızla gene aynı şekilde görüşmeler yapıyorum.
Ruhsal açıdan e, ifade sırasında zorlanmamaları için değil mi efendim?
Kendilerini daha iyi şekilde rahat ifade etmelerini sağlamak açısından kayıp çocuklarımızla gene mağdur ve kayıp çocuklarımızın aileleriyle görüşerek nasıl davranmaları gerektiği, çocuk etkilenmişse bundan işte ona karşı nasıl davranmaları gerektiği yönde onlarla görüşmelerimiz oluyor. Ayrıca çocukların durumunu Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne bildiriyoruz. Eğitim sorunu olanları Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bildiriyoruz. Bu tür çalışmalarımız oluyor.
Biraz tanıyalım sizi.
Ben de Çocuk Şube Müdürlüğü'nde e, polis memuru olarak görev yapmaktayım.
Hı hı.
Aynı şekilde e, Gürkan arkadaşımızla birlikte projelere dahil oluyorum.
Hı hı. Evet.
E, birlikte okullara gidip e, öğrenci arkadaşlarımıza seminerler veriyoruz.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim size de. Ee, Sayın Müdürüm, bizim unutmuş olduğumuz e, başka projelerde mutlaka var. Onlardan da kısaca bahsedelim mi biraz?
Başka projelerimiz şöyle, Umuda Spor, Huzura Skor diye bir projemiz var.
Hı hı. Evet, evet.
Bu projemiz kapsamında da spora yatkın olan ancak spor yapma imkanı olamayan çocuklara da DOSAB SİYAD'la işbirliği halinde onların kendi spor tesislerinde, kendi spor hocaları eşliğinde bizim de koordinemizde yetmiş beş çocuğa amatör seviyesinde sporculuk çalışmaları yapıyor.
Hı hı. Güzel.
Bizim bir sloganımız var.
Hı hı.
Hem kendimiz için hem herkesle birlikte söylemek istediğimiz. Çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Onlara güvenli ve huzur dolu günler için hep birlikte çalışalım. Bu vesileyle başta size, Aziz Bey'e, e, kameraman arkadaşımıza, Nükhet Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum.
Nükhet Hanım'a, evet. Biz teşekkür ediyoruz ee, efendim.
Çocuklara ilgili yapacağımız projeleri, çalışmaları takip edin diyorum.
Tabii ki her zaman takip etmeye çalışacağız. Huzura giden güzel yolda mutlu çocuklar, e, mutlu insanlar yetiştirmek için çocuk şubede e, çok fazla gayret gösterilmekte. Biz de bu gayrete aileleri bilinçlendirerek inşallah bir nebze faydalı olabildiysek ne mutlu bize diyoruz.